Merhabalar. Yine isteğiniz üzerine siz srv700 istediniz. Ben size üçü bir arada yapacağım bugün. srv125, srv250 ve srv700. Üçü bir arada. Hangisinden başlayalım? Büyükten başlayalım. Beklentilerimiz büyük. Evet, ne var? QJ motorun rks aracılığıyla getirip satmış olduğu 700 cc tam tamına 72,5 beygir, 67 Newton torka sahip çift silindirli 4 zamanlı kocaman bir soğutma radyatörü olan, chopper görünse de commuter diyebileceğimiz değişik tarzda bir motor. Motor iddialı bir güce sahip. Sınıfında en yüksek güç bunda. Tabi racinglerden bahsetmiyoruz tarz olarak. İddialı, neye göre iddialı? Büyük bir soğutma radyatörü olduğunu söyledim ve beğendiğim önünde tel koruma kafesiyle de güzel bir şekilde korumuşlar. Önde çift pistonlu çift disk fren var. Ve disklerin çapı da gayet büyük. 300 mm, tam 30 santim 4,5 milim kalınlığında çift disk fren var. Arkada da 265 milime denk gelen yine 4,5 milim çapında büyük tek pistonlu güzel bir disk var. Frenleri teori olarak gayet iyi duracağını gösteriyor bize. Ne var? CST'nin lastikleri kullanılmış ama CST Premium'larda çift yeşil çizgi oluyor. Bunun tek yeşil çizgisi var. Bu da serisinin en iyisi değil, bir alt serisi olduğu anlamına geliyor. Yani bu motoru alanlar için bir lastik masrafı düşünülebilir. Önlerde de yine aynı şekilde CST lastik kullanılmış. Naylon lastik bu. Yani bu da beni değiştir, sana daha iyi verim vereyim diyenlerden. Fren maneti çok tarz olmuş. Yani çok konforlu, ergonomik, rahat şekilde frenleyebileceğiniz konumda. Artçı basamağı yine sevdiğim tarzda kaydırmaz kauçuk. Açılışı kapanışı gayet güzel. Kalın bir şase kullanılmış. Ve şaseyi de doğrudan taşıyıcıya kalın ayarlanabilir bir süspansiyonla bağlamışlar. Sürücü için koltuk çok şık görünüyor. Ama artçı için <laughs> aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Yani bu motoru alıyorsak tarzımız belli. Buraya biri oturacak.
Bazıları küçük sevmiyor. O yüzden ben biraz daha büyük olsun isterdim. Şimdi motor çok tarz dedik ama depodaki sticker değil. Bunu değişik tarzda bir boya yapılmış. Muhtemelen sticker konulmuş, boyanmış. Yani içleri boyanabilir, güzel. Ama bu nasıl yok edilir onu bilemeyeceğim. Ne demek istediğimi sanırım anladınız. Yani motor blok olarak evet, cfmoto bu konuda çok iddialı. Yani ATV'leri var. Birçok motorlu taşıt konusunda sınıfında güzel motor blokları yapıyor. Sinyalleri ve farları çok tarz olmuş. Yani 3 tane büyük mercek konumlanmış far için. Yine yukarıda da gündüz ledi diye aydınlatılan güzel de bir çerçeve yapılmış. Hoş bir tasarım. Bununla beraber ekranı çok hoş. Güzel bir ekran kullanılmış. Ekranın menü geçişleri de çok iyi. Yani hem gündüz hem gece olarak da ayrım yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda Bluetooth'ta da bağlayabiliyorsunuz. Özetle saat, aydınlatması, ünitesi, information, bunun içerisindeki ayarlar, menüsü. Olur da bir hata verirse hata kodlarını da buradan görebiliyoruz. Bluetooth senkronu da buradan aktif edip Bluetooth'unuzu bağlayabiliyorsunuz. Yani ekran çok şık. Ben beğendim ekranı. Yakıt depo hacmi de gayet yeterli. Aynaları tarz. Yani isteğe göre değiştirilebilir. Çünkü konum olarak biraz aşağıda kalıyor gibi geldi bana. Neyi beğenmedim? Ben plastik tarzdaki fren hidrolik kaplarını beğenmiyorum. Yani metal olsa sanki daha sağlam, daha güzel olur diye düşünüyorum. Değişik şekilde bunun aktarması kayışlı. Yani bu kayışlar uygun değil rakamsal olarak. Şimdi zincirli olması kayışa göre bence daha sağlam. Ama kayışa göre de daha az maliyetli çünkü daha fazla bulunabilir yapıda. Ama kayışın da vermiş olduğu bir aderans yapı var. Bundan dolayı da kayış da tercih edilmiş bu motorda. Hani debriyaj, quick shifter muhtemel var görünüyor. Çünkü altta da onun mekanizması var. Ama alt motor bloğunun alt tarafı çok yakın. Yani bu motora biniyorsanız ya bir kafes yaptırmalısınız ya da dikkatli kullanmalısınız. Çünkü aks aralığı biraz geniş. Bu aks aralığında kasislere, tümseklere alçaklığından dolayı sürtme ihtimaliniz var. Bu konuda da önlem alırsanız iyi olur diye düşünüyorum. Koltuk sele altımız bu şekilde. İçerisinde akümüz ve bilgisayar bağlantı soketlerimiz var. Çeşitli geliştirmeye altyapıya konulmuş kabloları. Arka taraf açılmıyor, sabit.
Bir aydınlatmasına bakalım. Ne durumda aydınlatmaları? Şöyle bir de motorun sesini dinleyelim. Ne durumdaymış? Yakıt biraz az. Bunu anlayabildik. Motoru çalıştırabilir miyiz? Bir de benim beğenmediğim tarz şimdi, evet, bir tane indirdiniz. Buradan geçiş yapmak yerine iki tane indirebilirdiniz. Yani biri bu amortisörün arkasından, diğeri de diğer amortisör arkasından gelse daha güzel olabilirdi. Şimdi cold start'ta bir sesini dinleyelim. Desibel olarak gayet tok, bariton bir ses var. Bir ufak gaz verebilir miyiz? Tamam, kapatabiliriz. Aydınlatmalarda motor kapanmadan göstereyim şu şekilde. Bir de dörtlü yakabilir miyiz? O lümen değeri gayet yüksek. Sinyaller ben buradayım diyor. Farlar da aynı şekilde. Bir de arkaya bakalım. Evet, duvardan da anlaşılacağı üzere lümen değeri çok çok yüksek. Yani direkt göz alıyor. Frene basabilir miyiz? Evet. Yani fren sinyalin gerisinde kalıyor lümen değeri olarak ama gayet iyi. Dörtlüyü kapatıp şimdi bakalım. Evet. Tamam, teşekkür ederim. Şimdi gelelim kardeşi SRV 250'ye. Bu arada egzoz sesini gayet beğendim. Tok, bariton ve ciğerli bir ses var. 72 beygirin verdiği o şeyi ben buradayım diyor, dedirtiyor makine kendisi için. Su dolum kabı da gayet kolay. Hemen buradan da dolum yapabileceğiniz şekilde. Geldik yine çift silindirli olan 250 cc'lik kardeşine. Yani bu da mini chopper tarzda yapılmış. Bunda da 27,5 beygir 23 tork konulmuş. Tork beygirin gerisinde kalmış. Yine 16 inçte lastik çapları var. Bunda da CST yazılmış yine web sitesinde ama lastikler Helios. Yani Helios lastik kullanılmış bunda. Bu ürünlerde lastik basınç sensörü yok. Aklıma gelmişken söyleyeyim. Bu üründe de önde yine 300 mm, arkada 265 mm'lik diskler var ama kardeşinde tek disk kullanılmış. Yine kaliper olarak QJ'nin kendi kaliperi kullanılmış. Far tasarımı aynı. Sinyallerde biraz ufalmaya gitmişler. Kafadan bakıldığı zaman gidon farkı var. Bunun gidonu daha da yükseltilmiş. Amortisör çapları aynı görünüyor. Çalışma aralığı da aynı. Ters maşa tabir edilen amortisörler kullanılmış. Yani burada Marzocchi logosu varken aynı amortisör olan diğerinde Marzocchi logosu yok. Çünkü bu bağlantı kısmı farklı. Bakın bunda daha yüksek. Yani aynı görünse de belki süspansiyon kendi içerisinde daha değişik olabilir.
Bunun da radyatörünü dikey, ince dikey olarak dikdörtgen konumlanmış. Bunda da yine koruma kafesi var. Bu güzel bir ayrıntı. Ben seviyorum böyle şeyleri. Gelebilecek objelere karşı yine su dolum kabı burada gayet kolay doldurulabilir durumda. Yani abisindeki fren maneti bunda da olsa çok daha güzel olurdu. Yani bu ufaklar yağışlı havalarda ayağınızdan kayabiliyor. Bu sebeple. Şimdi abisiyle kardeşinin arasındaki en büyük fark egzozlarda. Çift silindirli olan motorda bakın her silindirden bir tane egzoz çıkışı alınmış. Ama abisinde bu 70 küsür beygirin vermiş olduğu güçten dolayı gelen egzozlar bu şekilde teke indirilmiş, kocaman bir susturucu tüple tek çıkış alınmış. Bundan dolayı bu motorun sesi bu şekilde tok geliyorken bunda daha chopper tarzı ses alabiliriz diye düşünüyorum. Bunu da çalıştırabilir miyiz? Bir de bunun sesini dinleyelim. Bunda çevirerek ayarlayabileceğiniz daha yumuşak süspansiyonlar var. Çift süspansiyon. Abisinde tek süspansiyon vardı. Evet, yanılmamışım. Ses olarak abisine göre daha bir chopper tarzı. Ufak gaz verebilir miyiz? Tamam, teşekkür ederim. Kapatabiliriz. Arka çamurluğu eski tip Harley'lerde kullanılan çok benzemiş. Ama stop farı çok ufak kalmış gibi görünüyor. Koltuk seli altı. Yandan anahtarla açabiliyorsunuz. Burada anahtar yeri var. Açtığınızda sadece fren lambasını müdahale etmenizi, değiştirmenizi yarıyor. Farklı da bir işlevi yok. Yine bunda da kayış aktarma kullanılmış. Haliyle 3'te 1 güce sahip bir makine. Ama fiyatlarına gelecek olursak fiyatları 3'te 1 değil. Çünkü bu 211 bin lirayken abisi 373 bin lira. Müdürüm, bunlardan nakite indirim oluyor mu? Bunlar yani nakitte srv 250'yi ne kadar alabiliriz? Veya srv 700'ü. Bunları da söyleyelim. Çünkü malum banka komisyonlarından dolayı nakitle taksit arasında güzel farklar olabiliyor. Ama bu bankaların komisyonlarına bağlı ya da kullandığınız karta bağlı olarak da değişebiliyor. Bunların fiyatları gelirken son olarak en küçükleri, kardeşinin de kardeşi, kuzeni, yeğeni diyebileceğimiz direksiyon kilitlemeyi buraya manuel eski tip konumlanmış. Anahtarı yanda olan 125 cc silindir hacmine sahip, yeni başlayanlar için, bütçesi kısıtlı olanlar için bu şekilde kordiyal lastik kullanılan, ön diskte ufalmaya gidilmiş bunda.
Çünkü daha hafif motor, daha düşük hızda. Bu sebepten çok büyük disk kullanılmamış. Özellikleri de 6 vitesli yine 14-75 beygir, 12 tork, önler 17, arka 15 inç lastik, 150 kilogram ağırlık, 14.7 yakıt deposu varmış, 2.6 litrede tüketimi varmış bu motorun. Yine aynı sinyaller kullanılmış, far tasarımı değişmiş. Yine su soğutma radyatörü önüne güzel bir petek ızgara gelmiş. Egzoz borusu çok şık durmuyor gibi benim açımdan. Oksijen sensörü dikkat etmek lazım. Ne kadar yay koysalar da pahalı sensörler. Bunun ekrana da bakalım. Daha basit bir ekrana gidilmiş. Küçük tasarımı şık. Depo dolumunun yanında olması, pompaya daha yakın olabilmesi açısından ortaya yakıt dökülmemesi için güzel düşünülmüş. Burada bir tahliye mi var? Evet, ufak bir tahliye gözü koymuşlar. Anahtar içinde su damlası formu verilmiş. Da gayet güzel düşünülmüş. Bunda koltuk açabilmeniz için vidayı sökmeniz gerekecek. Sinyalleri ve stopları tek far içerisine toplamışlar. Arkada da kordiyer lastik. Bundaki aktarma zincirli olarak kullanılmış. Yani zincir maliyeti kayışa göre daha düşük. Tabi zincirine göre de değişiyor bu. Bunda da herhangi bir quick shifter yapı var mı? Mekanizması görünmüyor. Değiştirilmiş de olabilir ama yok diye de düşünüyorum. Ufak bir motor bile kullanılmış. Yani zaten fiyatı da uygun bir motor. Alınabilir mi? Nakit fiyatını öğrenelim. Ne kadar srv 125 nakitte?
118.910 TL.
Yani nakitle peşin fiyatı aynı. srv 250 ne kadar? 211.000 taksit.
180.960.
180.960 liraya geliyor bu motor. 31.000 lira gibi de bir indirim olmuş oluyor nakite. 700'ün fiyatı nedir?
317.690 lira.
317 en büyük fark da bunda olmuş. 317.000 bu motor için sınıfların emsalleri arasında evet denilebilecek rakam silindir hacmine göre. Görmüşken kornayı bu şekilde açıkta kalmasını ben beğenmiyorum. Evet, belki ses için klakson frekans dağılımında öne gelmesi gerekiyor ama buradan yediği hava ve yağış, toz bu kornaların kısa sürede bozulmasına sebep oluyor. Bunları konumlarken daha farklı çözümler bulunmalı. Yani böyle bir diagnoz tarzı yönlendirici yapılabilir diye düşünüyorum. Özetle bu 3 SRV serisi bu şekildeydi. Fiyatların özelliklerini anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Kanalımda motorla ilgili birçok video mevcut. Onları izlemenizi tavsiye ederim. Bu videoyu izlediğiniz için de size teşekkür ederim.